Herkese merhaba. Bu dersimizde e, term, terminolojiden bahsedeceğiz. Illustrator dosyasındaki e, hazırladığınız objelerin e, hangi isimlerle çağrıldığı e, konusunu işleyeceğiz ki e, herhangi birisinden e, dönüş aldığınızda, feedback aldığınızda e, aynı dili konuşmuş olasınız. E, terminolojiyi bilmek önemli. Tabii e, şu anda sadece temel e, şeyleri, e, bilgileri e, terminolojik, terminolojik olarak vereceğim. E, daha sonra bunlar tabii ki e, genişleyecektir. Yani programı daha çok öğrendiğinizde e, benim şu anda koymayı unuttuğum ya da düşünmediğim e, şeyleri de öğreneceksiniz. Şu aşamada e, temel terminoloji e, için bir dosya hazırladım. Onu size e, göstereceğim. Siz bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece izleyin. Şimdi Illustrator'a dönelim. Şimdi burada iki sayfa halinde bazı objeler yerleştirdim sayfalara ve o objelerin Illustrator dosyasında nasıl anıldığını, nasıl, nasıl anıldığını, nasıl çağrıldığını e, anlatacağım. Burada iki tane kutucuk oluşturdum. Bu kutucuklar ikisi, ikisi de gördüğünüz gibi mavi bir renge sahip. Fakat bir tanesinin dışında şöyle açık yeşilde bir çizgi var, bir kontür var. Bu e, Fill and Stroke Color diye geçiyor. Fill Color dendiği zaman Illustrator'da dolgu rengi. Yani şu içteki renk, herhangi bir çizdiğiniz e, bir kare, başka bir şekil, her neyse. Onun içinde bir renk varsa ona dolgu rengi deniliyor. Şu anda ikisinde dolgu rengi mavi. Stroke Color'da outline diye geçer. Dışında e, bu dolguyu çevreleyen bir e, çizgi varsa buna da stroke deniyor. Fill bu. Mesela bu objede stroke yok. Bunda ise hem fill color var hem stroke color var. Hem bir dolgusu var hem de bir çizgisi var. Bu tarafta gradient color, yani renk geçişi e, deyince aklımıza ne gelecek? Renk geçişi bir renkten başka bir renge ya da çoklu renkler olabilir. üç beş renk olabilir. Ya da bir renkten transparan başka bir tra-, transparan bir renge de geçiş olabilir. E, yani renk geçişine biz Illustrator'da gradient diyoruz. E, yabancılar ombre diye de söyleyebilirler. Ombre derlerse şaşırmayın. Renklerin birbirine geçişi. Lineer geçişte düz bir geçiş vardır. Bir renk diğer renge e, lineer olarak karışır. Rad-, radial geçişte e, yuvarlak merkezden dışarıya ya da dışarıdan merkeze e, bir geçiş vardır. Bunun yeri de değiştirilebilir ama sonuçta radial olarak, yani göbekten e, yani, e, çizgi halinde dağılmaz. Yani bir, belli bir bölgeden dışarıya doğru dağılır. Freeform gradient dediğimizde e, objenin istediğiniz yerlerine istediğiniz renk geçişlerini koyarsınız. Burada bakın şuralarda sarı renk, buralarda kırmızı. Yani free bir e, gradient geçişi oluşturulmuş.
Ee, yine renklerden devam ediyoruz. Ee, burada swatch, e, swatches yani numuneler paletindeki ana renkleri koydum. Onları anlatacağım. Swatches paneli şurada Windows'dan Swatches'a bastığınız zaman ulaşabiliyorsunuz. Şöyle açalım, kapatalım. İşte burada. Buradaki Illustrator'ı açtığınızda bunlar None, Registration, White, Black diye otomatik olarak zaten yerini alır bu renkler. Çünkü bunlar ana renkler. E, dosyada kullanılması gerekecek olan renkler. None ne yapar? Mesela bir e, şöyle bir yuvarlak oluşturdum. Bunun bir dolgu rengi var şu anda. Hadi kırmızı yaptım bu dolgu rengi. None'a bastığım zaman bunu yok eder. None renksiz demektir. Register, registration color ise şuradaki anlamı bu dosyada kullanılan ne, ne kadar renk varsa, Pantone renkler olabilir, mavi, sarı, işte ne kadar renk varsa hepsini ihtiva eden bir renktir bu. Genellikle biz e, kesim crossları için e, kullan, kullanırız bu rengi, registration rengini. E, böyle cross koyarsınız işin etrafına. E, şöyle çizgiler koyarsınız. Ve bu çizgileri registration e, olarak bir bunlara bir stroke rengi verirsiniz. Böylece bu çizgiler e, bütün kalıplarda e, çıkar. E, bu daha çok baskı ile ilgili bir durum. E, bu tabii bu anlattığım bu dersler biliyorsunuz bu seri e, başlangıç seviyesi serisi e, diğer e, oluşturduğum e, seriyi izleyerek e, oynatma listesini orta seviye ve üstü kullanıcılar için e, oluşturduğum dersleri görebilirsiniz orada. Burada çok ayrıntıya, ayrıntılı giremeyeceğim. E, ve black siyah, white beyaz olarak burada ana renklerimiz var. Daha sonra aşağı doğru giden ara renkler de var tabi. Yani kırmızı, sarı, yeşil bunlar da ana renk ama bundan sonra da ara renkler başlıyor. Bunlar default olarak, hazır olarak açılırlar. Ee, ve patternlar vardır. Bunlar da swatches panelinde aşağı doğru indiğinizde de dolgu renklerini şurada görebilirsiniz. Bunlara bastığınızda da dolgu renkleri ortaya çıkar. Yani e, size none color dendiğinde, registration, register color, registration color dendiğinde ya da linear gradient dendiğinde ne olduğunuz, ne olduğunu, neden bahsedildiğini anlamanız için bu dersi hazırladım. Yazılar text diye geçer. Regular yazılar düz yazılardır. Condensed yazılar darlaştırılmış yazılar. Light ince, bold kalın ve italik, italic yazılar da yatık yazılardır. on altı point, sekiz point, sekiz punto, on altı punto gibi değerler de yazının boyutunu gösterir.
E, on on iki punto gibi yazılar bir gazete yazısı, e, ölçüsünde düşünebilirsiniz. Tabii print ettiğinizde zaten görürsünüz, e, nasıl bir, e, ölçüde olduğunu. Paragraf yazısı da, e, oluşturduğunuz, Illustrator'da oluşturduğunuz yazıları paragraflar olarak oluşturabilirsiniz. E, ve böylece paragraflara, e, hyphenation dediğimiz, şurada mesela şimdi şu paragrafın genişliğini değiştiriyorum. E, şuradan paragraf sekmesinden hyphenate diyor mesela. Bu hyphenate tireleme. Paragraf oluşturduğunuz yazılarda şu şekilde, e, bu tutamaçları çek-, çekiştirdiğiniz zaman otomatik tirelemeleri yaptırabilirsiniz. E, paragraf, e, text olarak oluşturduğunuz yazıları bir, iki, üç kere tıkladığınızda şöyle bir, iki, üç par-, komple paragrafı seçer. Burada ise normal, e, text olarak oluşturulan yazılarda ise tıkladığınızda sadece o satırı seçer. Çünkü bu bir paragraf text olarak oluşturulmadı. Bunları diğer derslerde, e, takip eden derslerde zaten, e, yazı nasıl oluşturulur, paragraf yazısı nasıl oluşturulur, bunlar zaten anlatılacak. Sadece, e, şimdi, e, basitçe geçiyorum. Brush, fırçalar, böyle çeşitli şekillerde fırçalar var. Bu fırçaların, e, isimleri de var kendilerine özgü. Şuradan mesela Windows'dan Brushes yüzen panelini ekrana getirelim. Burada kenarda bastığımda şurada, e, kendilerine özgü gruplandırılmış isimlerini görebilirsiniz. Mesela kalligrafik, kaligrafik brushlar bu şekilde brushlardır. İşte kaligrafik yazıyı biliyorsunuz zaten. Art brushlar, Bristol brushlar, pattern brushlar şeklinde dört ana grupta brushlar Illustrator'da oluşturulabilir ve, e, daha önceden oluşturulmuş olan fırçalar kullanılabilir. Burada da, e, dış ortamdan Illustrator'a getirilen iki tane fotoğraf var. Bunlar file place komutuyla getiriliyor. Bu fotoğraflardan birisi link photo. Yani bu bir yere bağlı. E, nereden anlıyoruz bağlı olduğunu? Fotoğrafa tıkladığımızda şurada linked, sol üst köşede bakın linked file yazıyor. Bu bir yere bağlı diyor. Buna bastığımızda da, e, dosyanın ismini gösteriyor. Ve burada da dosyanın yeri, ölçüleri, bütün ayrıntıları var. Link olarak, e, Illustrator'da olan dosya, e, dış ortama bağlı olduğu için, e, bu resmi, eğer bu Illustrator dosyasını birisine gönderecekseniz bu resmi de harici olarak göndermeniz gerekir. Çünkü bu bir link olarak bağlı ve bu, e, link olan bu fotoğraf üzerinde herhangi bir değişiklik yapıldığında Photoshop gibi bir programda bu linkin de otomatik olarak değişeceğini unutmayın.
Çünkü dış ortamdan getiriliyor ve Illustrator'da bu sadece görüntüleniyor. E, embed foto dediğimiz ise dosyaya gömülü olan fotoğraflar. Bu ikisi aynı fotoğraf. Fakat ben bunu seçtiğimde bunu embed ettim. Yani gömdüm. Gömdüğüm zaman bu dosya artık şuradan da gösterebilirim. Şurada link penceresinde artık sağ tarafında bir e, sembolle e, ifade ediliyor. Bunun anlamı bu resim bu dosyaya gömülü. E, e, siz artık bu resmin e, nasıl diyeyim, artık bu dosyanın içinde gömülü olduğu için bu, şu diğer dosyadaki diğer fotoğraf e, link olmadığı için artık e, hiçbir şey değiştiremezsiniz bunun üzerinde. Yani dosyanın içine gömülü ve dosya boyutunu artıran bir halde. E, biz genellikle embed fotoğrafları tercih etmiyoruz ama e, dosya boyutunun çok büyük olduğu durumlarda dosya boyutu küçükse resminizi dosyanın içine gömebilirsiniz ki daha sonra yerini aramak zorunda kalmay kalmayasınız. Yani hem avantajları var hem dezavantajları var. Eğer e, birçok fotoğrafla çalışıyorsanız ve o fotoğraflarda yaptığınız değişikliklerin Illustrator dosyasında otomatik olarak güncellenmesini istiyorsanız link olarak çalışacaksınız ki Illustrator dosyasını açtığınızda bu fotoğraf ait olduğu yerden güncel halde çağrılıp buraya konulacak. Embed fotoğraf ise dediğim gibi bu dosyaya gömülüyor ve artık başka bir değişiklikten etkilenmiyor. Bu dersimizi böyle bitirmiş olalım. Ee, diğer derslerde artık yavaş yavaş Illustrator'la iş yapmaya başlayacağız. Projeler oluşturacağız, yazılar yazacağız, işte bir şeyler yaparız, logolar, kartvizitler, afişler, kutular, e, o tip şeyler yapacağız. E, Illustrator'la e, gördüğünüz gibi renklerde bayağı bir geniş çalışma alanımız var. Desenler koyabiliyoruz, renk geçişleri koyabiliyoruz. E, dolgusunu, stroke'unu, outline'ını ayrı ayrı renklendirebiliyoruz. Yazılarla çalışabiliyoruz, brushlarla çalışabiliyoruz, fotoğraflarla çalışabiliyoruz. Bunları ekleyip bunları maskeleyebiliyoruz. Onları artık e, yavaş yavaş diğer derslerimizde e, göreceğiz. E, kanala abone olmayı ve hmm, neydi? Bildirimleri açmayı unutmayınız. E, teşekkürler.